Yürüyelim arkadaşlar, devam edelim.
Sayın Başkan, bir şey sorabilir miyim? Ben bir gazi yakın olarak bir şey sormak istiyorum.
Mezarlıktayız, sonra sor.
Bir saniye. Burası Pervin Buldan'la beraber çiçek ektiğin hatıra ormanı değil başkan. Bir dakika.
Sen hadsizlik yapıyorsun, sonra konuşuruz sen.
Burası. Ben de gazi yakınıyım. Bir dakika.
Sen hadsizlik yapıyorsun, şov yapıyorsun.
Ankara'daki şehitlerin, Ankara'daki şehitlerin 40'ı çıkmamış.
Gazi öyle olmaz.
Ankara'daki şehitlerin 40'ı çıkmamış.
Beni araştırır bulurum ben, merak etme. Sen hadsizlik
Burası. Ben de gazi yakınıyım. Bir dakika.
Acımız var, tamam paşam. Şimdi yeri konuşuruz.
Ankara'daki şehitlerin, Ankara'daki şehitlerin 40'ı çıkmamış.
Acımız var, tamam. Tamam.
Ankara'daki şehitlerin 40'ı çıkmamış.
Tamam paşam, acımız var.
Burada Ankara'daki şehitlerin 40'ı çıkmamış. Hangi yüzde geliyor buraya? Pervin Buldan'la burada. Pervin Buldan'la burada. Bir ağaç diktiği park değil burası. Pervin Buldan'la ağaç diktiği yer değil burası.